Merhabalar arkadaşlar. Scratch konusunda bugün kalem eklentisini ekleyip bir çokgen çizim aracı yapacağız. İlk olarak sekmelerin altında yer alan şu artı butonuna, yani eklenti ekle butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada ekleyeceğimiz birçok eklenti mevcut. Müzik, kalem, video algılama, metinden ses, çeviri gibi eklentilerimiz vardır. Biz şimdi kalem eklentisini ekleyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi buraya başlığı geldi ve içerisinde de kod blokları bulunmakta. Tümünü sil, damgala, kalemi bastır, kalemi kaldır, kalem rengini değiştir ve kalem kalınlığını değiştir gibi kod blokları bulunmakta. Burada yapacağımız şey, bunları kullanarak bir çokgen çizim aracı yapmaya çalışacağız. Ona geçmeden önce buradaki kod bloklarını bir göstermek istiyorum. Burada kalemi bastır, yani çizim yapmak için mutlaka kalemi bastır ve kalemi kaldır çizimin bittiğinde bu kod bloklarını kullanmalıyız. Tabii başlamadan önce tümünü silelim. Kalemi bastırsın ve on adım gitsin. Hatta bunu on değil de yüz yapalım. Ve tekrar kalem sekmesine geldiğimizde kalemi kaldır diyelim. Tabii ki bunların başına bir de olaylar sekmesinden yeşil bayrağı tıklanıldığında koymayı unutmuyoruz. Evet, şimdi yeşil bayrağımıza tıklayalım ve gördüğünüz gibi kedimiz yüz adım giderek bir çizim gerçekleştirdi. Burada bunu çoğaltaraktan ve hatta diğer kod bloklarını da kullanarak istediğimiz şekilleri yaptırabiliriz. Ve yine kalem sekmesinden rengini belirleyebiliriz. Burada renk paletine tıkladığımızda istediğimiz renk burada ortaya çıkmakta. Mesela kırmızı yapalım. Bu şekilde tekrardan çizsin. Evet, gördüğünüz gibi bunu sildi ve kırmızı çizdi. Bir de kalınlığını değiştirelim. Çizginin kalınlığını da bir değil de beş yapalım. Evet, gördüğünüz gibi kalemin rengini ve kalınlığını değiştirdi. Evet, kalem eklentisi bu şekilde ve kod blokları da bu şekilde kullanılmaktadır. Şimdi isterseniz asıl projemiz olan çokgen yapma aracına geçelim. Şu ekranı bir temizleyelim.
Evet, öncelikle bir arka planımızı oluşturalım. Bunun için ilk dekor seç bölümüne gelip çizim alanına tıklıyorum. Burada bir kara tahta yapmak istiyorum. Arkası yeşil tonunda olmasını istiyorum. Buradan dikdörtgeni seçip ve içini doldur renk paletine geliyorum. Buradan yeşili seçip hatta tonlamasını biraz daha koyu yapmak istiyorum. Ve kalınlığı da, daha doğrusu etrafındaki çizilen yeri olmasını istemiyorum. O yüzden burayı tıkladım. Evet, şimdi mouse'umun imleciyle sol mouse tıklayarak bir köşeden bir köşeye çizmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi alanım yeşil oldu. Evet. Alanım bu kadar. Bir de bir karakter seçmek istiyorum. Karakterim de böyle devasa şeylerdense bir yuvarlak, mesela şu olabilir, top gibi, buton olabilir de bunu biraz daha küçüğünü yapacağım. Ben şu topu seçmek istiyorum. Evet, o da ekrana geldi. Bunun biraz küçülteyim. Yüzü yirmi yaptım. Evet, bu şekilde dursun. Şimdi bir de bir değişken oluşturmam lazım. Şimdi neyi planlıyorum? Önce biraz ondan bahsedeyim. Kukla kişiye soracak, kaç kenarlı ya da kaçgen çizmek istiyorsunuz? Hangi çokgeni çizmek istiyorsunuz diye cevap alacak. Dörtgen, beşgen, altıgen, yedigen. Bu cevaplara göre de çizim yapacak. Yapmak istediğim şey bu. Onun için kişinin aldığı cevabı, hani kenar sayısını gösterecek bir değişkene ihtiyacım var. Değişkenler sekmesine geliyorum ve buradan bir değişken oluştur butonuna tıklayıp kenar sayısı adında bir değişken oluşturuyorum. OK dedim. Evet, oluştu ve bakın ekrana geldi. Şimdi kodlarımı yazmaya başlayayım. Olaylar sekmesinden yeşil bayrağa tıklanıldığında diyorum. Şimdilik şu alanı biraz küçülteyim. Kod alanım biraz genişlesin. Yeşil bayrağa tıklanıldığında kod bloğunu yerleştirdim. İlk olarak ne olması gerek? Değişkenim sıfır olacak. Şu şekilde, ama hangi değişken? Buraya tıklıyorum. Kenar sayısı değişkenim sıfır olarak ayarlı. İlk başta başladığında sıfır olsun.
Daha sonrasında ekranda, bakın şu an kırmızı bir çizgi hala duruyor. Ekranda bir şey kalmasın, tüm ekranı temizlesin. Bunun için kalem sekmesinden tümünü sil kod bloğunu altına yerleştiriyorum. Ve tümünü sildikten sonra kalemi bastır. Artık kalemi bastırsın, çizmeye hazır vaziyette dursun. Evet, şimdi kişiye sorması lazım ve cevap alması lazım. Bunun için algılama sekmesinden What is your name diye sor ve bekle. Tabii ki biz bu soruyu sormayacağız. Kaç kenarlı çokgen çizmek istiyorsunuz diye bir soru sorsun. Ve bunun da cevabını alacak. Üçgen, dörtgen, beşgen ya da rakam olarak, sayı olarak cevabını alması lazım. Ve tabii ki aldığı cevap da benim kenar sayısı değişkenim olmalı. O zaman burada bir atama yapmam gerekiyor. Burada değişkenlerimi sıfır olarak ayarla kod bloğunu alıyorum ve kenar sayısı olarak değişkenini, de-, değişkenimi değiştiriyorum ismini ve sıfır olarak ayarla. Bunu zaten başta yapmıştım. Fakat şimdi sıfır değil, buradan gelecek olan cevap olmasını istiyorum. Bunu da tekrar algılama sekmesine geliyorum ve bu sorunun altında yer alan cevap bloğunu sıfır yerine yerleştiriyorum. Bu konumdan sonra artık aldığı cevap, bu sorudan aldığı cevap benim kenar sayım. Eğer kullanıcı buraya üç yazdıysa cevabım üç, beş yazdıysa cevabım beş. Burayı bir deneyelim isterseniz. Yeşil bayrağa tıkladım. Bakın kırmızıyı sildi ve, e, şu an burada duruyor. Bunun da konumunu da belirleyelim birazdan. Kaç kenarlı çokgen çizmek istiyorsunuz? Bakın şu an kenar sayısı sıfır. Ve buraya ben beş yazıyorum. OK dediğim anda bakın burası beş oluyor. Burası beş oluyor. Şimdi kaç kenarlı çizmek istiyorsa bir de onun şu kuklamızın bir noktasını belirleyelim. Hangi konumda durması gerektiğini. Bunu da hareket sekmesinden X, Y konumuna git diyorum. Bunu da hatta en üstte koyabilirim. Şimdi nerede dursun? Tam merkezde dursun. Yani X'i sıfır, Y'si sıfır. Bu arada X neydi? Yatay eksen, Y dikey eksen. Yani şurada bir yerde duracak. Hatta yeşil bayrağı tıklayalım. Evet, şu konumda şu an duruyor. Hatta istersek biraz daha X kenarını eksiye doğru çekebiliriz.
Evet, şimdi sıra çizimi gerçekleştirmesine geldi. Bunu sağlamak için olaylar, pardon, kontrol sekmesinden on defa tekrarla kod bloğunu alıyorum. Tabii ki ben on defa tekrarlamayacağım. Kaç kenar varsa o kadar tekrarlayacağım. Yani benim değişkenim kadar. O zaman değişkene alıyorum ve on yerine kenar sayısı kadar tekrarla diyorum. Peki altına ne diyeceğim? Bu kod bloğunun içerisine hareket sekmesinden on adım ilerle. on adım bir görelim. Eğer şey olursa, kötü olursa değiştirebiliriz. on adım ilerlesin ve şuradan on beş derece dön. Tabii ki tekrar bizimki on beş derece dönmeyecek. Operatör sekmesinden bölme işlemini alıyorum. Çünkü tam tur üç yüz altmış dereceydi. Buraya üç yüz altmış bölü kenar sayısı kadar dönsün. Yani açısını o şekilde belirlesin. Eğer ki mesela dört yazdık kenar sayısına, bir dörtgen çizecekse üç yüz altmışı dörde böl doksan. doksan derece dönecek ve bir kare yapacak. Buraya bir deneyelim. Yeşil bayrağa tıkladım. Kaç kenarlı çokgen çizmek istiyorsunuz? Diyelim ki dört kenarlı. OK dediğimde evet, kenarını çizmiş oldu. Bakın bir dörtgen çizdi. Fakat çok küçük. Buna elli adım diyelim. Tekrar çizsin. Bu sefer bir üçgen çizeyim. Üç kenarlı dedim. OK dediğimde evet, bir üçgen çizdi. Bunu da rengi e, isterseniz beyaz yapalım. Rengini de değiştirelim. Kaleme geliyorum. Renk, kalem rengini değiştir diyorum. Bunu da kenar sayısı kadar tekrarla kod bloğunun içerisine yerleştiriyorum ve renk paletine tıklayıp buradan beyaz rengini seçmek istiyorum. Şunlar şöyle gelsin. Evet, beyaz rengine geçti. Tekrar yeşil bayrağa tıklıyorum. Bakın öncekini sildi. Buraya bu sefer beş yazıyorum. Bir beşgen çizsin. Tamam dediğimde evet, bir beşgen çizmiş oldu. Eğer istiyorsak rengini, kalın, kalemin kalınlığını buradan değiştirebiliriz. Evet, çalışmamız bu kadar. Gördüğünüz gibi eğlenceli de bir çalışma. Buraya yeşil bayrağı tıklayıp ne çizmemizi istiyoruz? Mesela dokuz kenarlı bir şekil çizsin. Evet, gördüğünüz gibi dokuzgen çizmiş oldu. Evet, çalışmamız bu kadar. Kalem eklentisini ve bloklarını kullanarak güzel çalışmalar yapabiliriz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum.